Merhabalar arkadaşlar, sizlere ÖSYM'de her Peki. Basamak kavramı. Merhabalar arkadaşlar, Hakkı Güngör. Bu video serisinde özellikle ÖSYM sınavlarında istisnasız sorulan ve sınav esnasında da yapılması kolay olan sorularla ilgili bir çalışma yaptık. Soru üzerinden de konuyu anlayacağınızı düşünüyorum ve gerekli özetleri de yapma niyetindeyim. Bunlardan ilki de arkadaşlar tek ve çift sayılardır. ÖSYM sınavlarında sürekli sorulur. İstisnasız, yani K P S S'de, ALES'te, D G S'de bunlar sürekli karşımıza çıkan sorulardır. Ve yapılması da muhtemel sorulardır. Çok da zor olmayan sorular. Birlikte bakalım. Şimdi öncelikle bir alıştırma sorusu üzerinden başlayacağım. Hatta sorudan önce de şöyle konuyla ilgili bilmemiz gereken çok temel ifadeleri bir hatırlayalım. Mesela tek sayı çift sayı konusunda toplama çıkarma işleminde neyi biliyoruz biz arkadaşlar? İki tane tek sayının toplamı veya farkının sonucu çift sayıdır. Yine bir çift sayıyla bir çift sayının toplamının veya farkının sonucu yine çift sayıdır. Yine bir tek sayıyla çift sayının toplamı veya farkının sonucu tek sayıdır. Şimdi tamam güzel ama bunları sorularda nasıl uygulayacağız? Mesela şöyle düşünün. Herhangi bir soruyu çözüyorsunuz ve orada x artı y'nin tek bir sayı olduğunu buldunuz. Burada hemen nasıl yorum yapacaksınız arkadaşlar? İki tane sayının toplamı nasıl tek olabilir? Bakıyorsunuz. Demek ki bu sayılardan biri tek, biri çifttir diyeceğiz. Ha böyle olabilir veya da tam tersi olabilir. Belki de x tek, y çifttir. Bu yorumları da sorular içerisinde yapıyor olacağım. Sizler de bunları bu şekilde takip edin. Yine bakalım çarpma ile ilgili mesela arkadaşlar iki tane tek sayının çarpımı tektir. Şimdi özellikle burada şuna dikkat ediyoruz. Demek ki tek sayı çift sayı sorularında bir çarpma işleminin sonucu tek sayı ise çarpanların her biri kesinlikle tek olacak. İlk kuralımız bu. Yine devam edecek olursak arkadaşlar şuna dikkat edin. Tek sayıyla çift sayının çarpımı çiftmiş. İki tane çift sayının çarpımı çift. Peki buradan şöyle bir çıkarım yapabiliriz. Demek ki bu çarpanlardan biri çift ise yanındaki ne olursa olsun sonuç çift olacak. Ne demek bu? Demek ki ben bir soruda arkadaşlar iki x veya da dört a veya da böyle çift katsayılı bir ifade gördüğüm zaman x ve a ne olursa olsun bu ifadenin sonucu kesinlikle çifttir diyebilirim. Ama burada çok dikkat edeceğim nokta ne? X ve A ile ilgili yorum yapmayacağım. Sadece iki x'e çift diyorum. Neden? iki çift olduğu için x ne olursa olsun sonuç çifttir. Aynı şekilde yine benim uydurduğum bir şey var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bakın şimdi çarpanlardan biri tek ise yanındaki tek ise sonuç tek, yanındaki çift ise sonuç çift. Demek ki buradaki tek katsayı yokmuş gibi de düşünebilirim. Çünkü sonucu değiştirmiyor. Ne demek bu? Yani bir soruyu çözüyorsun. üç x artı beş y Eşittir. Mesela bunun sonucu da iki C diyelim, Z diyelim, her neyse fark etmez. Sen neyi buldun arkadaşlar? C ne olursa olsun iki C'nin çift bir ifade olduğunu kesinlikle söyledin. Şimdi burada ben şu üç ve beşi tek katsayıları direkt atabilirmişim. Aslında bu özetle bu bilgi bana ne diyormuş arkadaşlar? X artı Y'nin çift bir sayı olacağı. E peki bununla da ilgili gerekli yorumları hemen toplama bilgisinden yapabilirsin. Nasıl olacak? Ya her ikisi de çift ya da biri tek biri çift olacak. Şimdi dikkat edin, burada ben bölme ile ilgili bir kural yazmadım. Arkadaşlar bölme ile ilgili genellemelerden uzak duracağız. Şimdi bölme ile ilgili bazen sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Mesela iki tane çift sayının bölümü desem yirmi bölü dört beş, sonuç tek çıkıyor. Peki yirmi bölü on iki, çift çıkıyor. Demek ki arkadaşlar bölme ile ilgili genellemelerden uzak duracağım. Şimdi burada bir sıkıntı olduğu için ÖSYM buraya da çok fazla da müdahale oluyor. Demek ki soruda bölme gördüğüm zaman ilk derdim bölme işleminden kurtulmak olacakmış. Nasıl yapacağımızı birazdan konuşacağım. Özetle arkadaşlar konuyla ilgili bilmemiz gereken ifadeleri çok uzatmamıza gerek yok. Son olarak da şöyle bir bakalım kuvvetlerle alakalı. Bakın n bir pozitif tam sayı demiş. Tek sayıların tüm kuvvetleri tektir. Arkadaşlar üçün beşinci kuvveti, üçün yüzüncü kuvveti, üçün yirminci kuvveti hiç fark etmez. Tabandaki sayı tek ise tüm kuvvetleri tektir diyebilirmişim. Aynı şekilde çift bir sayının tüm kuvvetleri de çifttir diyelim. Yine burada dikkat edin, aslında n pozitif tam sayı dedim ama doğal sayı falan dediği zaman çift bir sayının sıfırıncı kuvvetinin de bire, her sayının sıfırıncı kuvvetinin bire eşit olduğunu unutmayalım. Sadece oradan bir tek gelir ama ben pozitif tam sayı dediğim için böyle bir sıkıntı yok. Çift bir sayının tüm kuvvetlerini çift diyebilirim. Peki bu bana ne kazandırır? Sorularda ben bu bilgiyi nasıl kullanacağım? Şöyle düşün arkadaşlar. iki üzeri on üç çarpı beş üzeri on yedi artı üç üzeri yetmiş bir. Efendim bunun sonucu tek mi çift mi? Sen hemen ne yapacaksın burada? E, çift bir sayının tüm kuvvetleri çift olduğuna göre buradaki kuvvetler yokmuş gibi düşünebilirsin direkt. iki çarpı beş on, üç daha on üç. Yani bu işlemin sonucu tektir diyebilirmişiz. Şimdi bu bilgiler ışığında önce bir alıştırma sorusu çözelim. Sürekli herhangi bir kitabı açtığın zaman karşılaşacağımız bir soru. Daha sonra da sınavda neler yapmışlar birlikte bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ifade gördük. Biraz önce konuştuklarımızı uygulayalım. Bir, ne diyoruz? Bölmeden uzak duracağız. O zaman ben böyle bir ifade gördüğüm zaman hemen bir içler dışlar çarpımı yapayım ve o bölmeden kurtulayım. E dördü karşıya attığım zaman dört c'nin küpü artı bir. E biraz önce konuştuğumuz bilgileri uygulayalım. Bir kere ne demiştim? Şu kuvvetler, kuvvetteki pozitif sayıların tamamını silebilirmişim.
Güzel. Peki arkadaşlar şurada da pardon şurası dört C artı dört olacak. Sizler biraz daha dikkatli olun. Peki arkadaşlar dört C ifadesine çift diyebilirdim değil mi? C ne olursa olsun katsayısındaki dörtten dolayı sonuç çift. Peki çift bir sayıyla dördü topladım yine çift. Yani ama burada şuna dikkat edin arkadaşlar. C ile ilgili hiçbir fikrim yok. Genelde hata yaptığımız noktalardan birisi burası. Ben dört C'ye çift dedim. C ile ilgili bir fikrim yok. Peki ne demiştim? Şuradaki tek katsayıyı da atabilirim demiştim. Özetle ne kaldı elimde arkadaşlar? Bakın A çarpı B artı beşin çift bir sayıya eşit olduğu bilgisi kaldı. Geri kalan o kuvvetler, katsayılar hepsi kafa karıştırmak için yazılan ifadelermiş. Peki şimdi neye bakıyorum arkadaşlar? İki tane ifadenin toplamı çift bir sayıymış. Peki bu sayılardan biri beş. Yani tek olduğuna göre toplamın çift olabilmesi için tekle neyi toplarsam çift olur? Teki. Demek ki diğer ifade de tek olacakmış. Bakın şimdi burada bir bilgi daha çıktı karşıma. Son olarak çorap söküğü gibi devam ediyor. A çarpı B'nin tek olduğunu buldum. Peki çarpım nasıl tek olabilirdi? Buradaki çarpanların her biri tek olacak. Demek ki ben bu soruda neyi buldum arkadaşlar? Bakın daha soruda bana ne soruyor, ne yapıyor hiçbirine bakmadım. A, B ve C'yi belirledim. Ama burada dikkat et. A tek, B tek, C ile ilgili hiçbir fikrim yok. Ben dört C'ye çift demiştim. Özellikle hata yaptığımız noktalardan birisi burası olur. Şimdi bu bilgiler dahilinde soruya bir bakalım. İşte buna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur demiş. Biraz daha dikkat edelim. A, B ve C çift sayılardır. Kesinlikle yanlış. Bir kere A ve B'yi tek buldum. Bakın A ve B tek, C çift sayıdır. Arkadaşlar B şıkkı doğru olabilir mi? Olabilir. C çift olabilir mi? Olabilir. Ama her zaman doğru mudur? Hayır. Genelde böyle şeyler yaparlar. Özellikle C ile ilgili yorum yapmayacağımızı unutmayalım. A çarpı B çarpımı tek sayıdır. Şimdi A çarpı B tek, C ile ilgili fikrim yok. Belki C çift bir sayı olabilir. Sonuç tek çıkmayabilir. A artı B artı C toplamı çift sayı demiş. Yine arkadaşlar bakın C ile ilgili bir fikrim yok. A artı B'nin ben çift olduğunu biliyorum. İki tane tek sayının toplamı çift. Ama C ile ilgili bir fikrim yoktu. Onun için buna da kesin bir cevap veremem. Ha, üçe bakalım. Arkadaşlar A üzeri C. C kuvvette ve pozitif bir tam sayı. Ben buradaki kuvvette hiçbir şey yokmuş gibi davranabilirdim. A artı B sonucu çift sayıdır demiş. Evet, ben A'nın tek, B'nin de tek olduğunu biliyordum. İkisinin toplamı çift sayıdır diyebilirmişiz. Anlaşıldığını düşünüyorum. Aslında bu soru üzerinde ne yapmış olduk şu anda arkadaşlar? Konunun tüm ayrıntıları ile ilgili konuşmuş olduk. Şimdi devam edelim, gelelim. Sınavlarda nasıl soruyorlar? Bir bakalım. Şimdi ilk sorumuz.
Özellikle arkadaşlar bakın, kalıp değişmeyecek. Bana bir bilgi verecek, yorum yapmam gereken bir bilgi ve öncüller verecek. Amacı ne? Bu öncüllerde küçük hatalar yapmam veya da işte her öncülle ben on on beş saniye uğraşsam bile zaman kaybı yaşayacağım. Bazen de soruyu yapmayalım diye değil de oyalanalım, oyalanalım diye sordukları da oluyor. Bakalım şimdi basit bir başlangıç. A çarpı B çarpı C çarpımı tek sayıdır. Güzel. Ben neyi biliyorum arkadaşlar? Bir çarpma işlemi tek ise, sonucu tek ise çarpanların her biri tek olacak. Bakın burada çok fazla oyalanmadım. Çok e, giriş kısmı çok da karışık bir ifade değil. Çarpım tek ise çarpanların her biri tek olacak. Yani A tek, B tek, C de çift bir sayıymış. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi zaten arkadaşlar soru kökünde kesinlikle her zaman daima gibi ifadeler yoksa ben buradaki A, B ve C'yi net olarak bulacakmışım. Biraz önce dikkat edin, C ile ilgili yorum yapamıyordum ama burada bakın soru kökünde her zaman kesinlikle daima gibi ifadeler olmadığı için verilen tüm bilinmeyenleri net olarak bulacakmışım ki zaten buldum. Üçünün de tek olduğunu buldum. Ha, burada sayı değeri de verebilirsin ama çok tavsiye ettiğimiz şeyler değildir. Bunlar zor işlemler değil. Hangileri doğrudur? Peki üç tane tek sayının toplamı. Şu iki tane tek sayının toplamı çifttir. Çiftle teki toplarsan tektir. O zaman bir doğru. üç tane tek sayının toplamı yine bir tek sayıdır. ikiye bakalım. Arkadaşlar şurada A çarpı B var. İki tane tek sayıyı çarptım. Ne olur? Tekle tekin çarpımı tekti. E, C eklemişim. Tekle tekin toplamı ne olur arkadaşlar? Çift olur. Demek ki iki yanlışmış. üçe bakıyorum. Şimdi A tek sayı. Peki B ve C her ikisi de tek olduğuna göre arkadaşlar toplamları çift olmayacak mı? Çiftle bir sayının çarpımı kesinlikle çifttir. üç de doğruymuş. Yani burada cevabımız ne olacak? bir, üç diyebilirmişiz. Sorulara bu şekilde bakarsak çok da fazla sıkıntı yaşamayız. Kalıp ne olacakmış arkadaşlar? Bana yukarıda bir bilgi verecek. Ben o bilgiyi sentezleyeceğim ve buna göre öncüllerde değerlendireceğiz. Bakalım başka ne tarz sorular olabilir? A, B, A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere şöyle bir ifade vermiş ve bu ifadenin tek olduğunu söylemiş. Bir kere arkadaşlar ben şu kuvvetteki pozitif tam sayıyı silebiliyordum. Yani ben burada hiç B yokmuş gibi düşüneceğim. Özetle benim ifadem neymiş? A artı A çarpı B ifadesinin tek bir sayı olduğunu biliyorum. Benim derdim bu. Şimdi burada uzun uzun uğraşabiliriz işte bu çift toplam nasıl? Ya A çift olacak ya da A çarpı B tek olacak ya da tam tersi. Veya da şöyle küçük bir işlem yaparak mesela ben bunu arkadaşlar A parantezine alsam burada aslında ne geliyor karşıma? bir artı B'nin tek olduğu bilgisi. Peki şöyle düşünün, iki tane ifadenin çarpımı tek ise bakın burada iki tane ifademiz var, çarpımı tek ise bu çarpanların her biri tek olacaktı. Yani ben neyi buldum arkadaşlar? A'nın tek bir sayı olduğunu ve dikkat edin bir artı B'nin de tek bir sayı olduğunu buldum. Peki buradan bir artı B tek ise bir tek olduğuna göre toplamın tek olabilmesi için B'nin ne olması lazım? Çift. Özetle A tek, B'yi de çift olarak buldum. Dikkat edin, zaten soru kökünde arkadaşlar kesinlikle her zaman gibi ifade olmadığı için ben burada A'yı ve B'yi net olarak bulacaktım. Burada işte yanlış işlemler yapmayalım, işte B'yi bilemem falan filan diye bırakmayalım. Soru kökünde kesinlikle daima her zaman gibi ifadeler yoksa verilen bilinmeyenlerin ne olduğunu kesinlikle bulabiliyor olacağım. Neyi bulduk biz? A'nın tek, B'nin de çift bir sayı olduğunu. Şimdi bundan sonra artık öncüllerde değerlendireceğiz. Sayı değeri de verebilirsin. Mesela iki A zaten arkadaşlar kesinlikle çift bir sayı. Bana ne demiş? Hangileri çift sayıdır? A ne olursa olsun iki A çift bir sayı. Şuradaki kuvvetin bir esprisi yoktu. Evet, biz burada neyi bulduk arkadaşlar? A'nın tek sayı olduğunu ve B'nin çift sayı olduğunu bulduk. Şimdi gelelim bunları soruda uygulamaya. Şöyle baktığımız zaman biz ne diyorduk arkadaşlar? Kuvvetteki pozitif sayı, A pozitif sayı olduğuna göre kuvvetteki pozitif sayıları silebilirdik. Ve A ne olursa olsun iki A'ya çift diyebilirdik. Peki B'nin de ben çift olduğunu biliyorum. O zaman iki tane çift sayının toplamı kesinlikle çifttir diyebilirim. Hangileri çift sayıdır demiş? bir kesinlikle çift sayı. Bakalım şimdi ikinci ifadeye. A artı birin karesi. A neydi? Tek bir sayıydı. bir eklersem ne olur arkadaşlar? Çift. E, taban çift olduktan sonra kuvvet ne olursa olsun sonuç yine çifttir. Çift sayının tüm kuvvetleri yine çiftti. Pozitif kuvvetleri. üçe bakalım. Şuradaki kuvvetleri atalım. Şunlar kafa karıştırıyordu değil mi? A çift bir sayı. Pardon. A tek bir sayı. Sizler biraz daha dikkat edin. B çift sayı. B ile A'nın çarpımı ne olacak o zaman? Yine çift. B'nin tek başına çift olduğunu biliyorduk. Bu üçünün toplamı ne olacak arkadaşlar? Şuradaki iki tane çiftin toplamı çift. E, çiftle tekin toplamı tek. O zaman üçü dahil etmiyorum ve cevabımız için ne diyeceğiz? bir ve ikidir diyeceğiz. Yine de çözüm yaparken arkadaşlar biraz dikkatli olmakta fayda var. Özellikle bu bulduğumuz A ve B'nin nasıl sayılar olduğunu bir kenara yazmakta her zaman fayda var. Bir başka soru ne demiş arkadaşlar? A ve B birer tam sayı demiş. Güzel. Ve bana bir ifade vermiş. Aslında dikkat edin, yavaş yavaş hep aynı tarz sorularla karşılaştığımıza dikkat edin arkadaşlar. Sürekli bu tarz sorular soruyorlar. Bana bir bilgi veriyor. Ben bu o bilgiyi yorumladıktan sonra öncüller veriyor. Tamamen oyalama amaçlı. Ben ne yapıyorum? Yine lafı uzatmadan kuvvetteki pozitif tam sayıları siliyorum. Özetle arkadaşlar A eksi iki artı B ifadesinin ne demiş bana? Tek bir sayı olduğunu biliyorum. Peki şuradaki A artı B ile çift bir sayının toplamı veya farkı tek olduğuna göre A artı B'nin ne olması lazım arkadaşlar? Çiftle neyi toplarsam tek olur?
Çiftle teki toplarsam. Özetle neyi buldum ben buradan? A artı B'nin tek bir sayı olduğunu buldum. Zaten dikkat et. Biraz önce dediğim olaya şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Soru kökünde her zaman gibi bir ifade olduğu için ben net olarak burada A tektir, B çifttir bunları söyleyemeyeceğim. Demek ki burada ihtimaller söz konusu. Peki iki tane sayının toplamı nasıl tek olabilir? E ben neyi biliyorum? Toplamın tek olabilmesi için birinin tek birinin çift olması ama belki de tam tersi de olabilir. Belki de A çift B tektir. Bu her iki versiyonu da göz önünde bulundurarak öncüllere bakacağım. Şimdi bakalım. A tek sayıdır demiş. Olabilir mi? Olabilir ama her zaman doğru mu? Hayır. A çift de olabilir. Peki A artı B tek sayıdır demiş. Evet. Genelde şu bulduğumuz ifadede zaten öncüllerden birinde olur. A artı B kesinlikle çift bir sayı. A çarpı B çift sayıdır demiş. Arkadaşlar ne olursa olsun bunlardan biri çift, biri tek olduğuna göre çarpım da kesinlikle çift bir sayıdır diyebilirim. Bu sayılardan birinin, en az birinin çift olduğunu biliyorum. O zaman çarpım kesinlikle çifttir diyebilirim. Demek ki bu sorudaki doğru cevabımız ne olacakmış? iki ve üç diyecekmişiz. Bakın yani ona, ona yakın soru çözeceğiz arkadaşlar. Neredeyse hepsinde aynı cümleleri kuruyor olacağım. Baştan sonuna kadar bir daha dinlediğiniz zaman hep aynı süre cümleleri kuruyor olacağım. Sizler de e, tekrarlarda bunlara dikkat edin. Aslında zor sorular değil. Bunlar sınavda kaçmayacak sorular. Bakalım yine A, B, C pozitif tam sayı demiş. O biraz önce sürekli kullandığımız ve dersin başında anlattığım kuralları bir uygulayalım. Kuvvetteki pozitif tam sayıları sildim. Kuvvetteki tek kat pardon tek kat sayıları sildim arkadaşlar. Ve iki C'nin de C ne olursa olsun çift bir sayı olduğunu biliyorum. Yani şu karman çorman verilen ifade aslında A artı B artı çift bir sayının toplamının tek olduğu bilgisiymiş. O kadar kuvvet yazmış, katsayı yazmış. Aslında özetle A artı B artı çift bir sayının toplamı tekmiş. Peki arkadaşlar çift bir sayıyla neyi toplarsam sonuç tek olur? Tek ve çifti toplarsam sonuç tek olur. O zaman ben neyi buldum? A artı B'nin tek bir sayı olduğunu. Biraz önce de karşımıza çıkmıştı. Böyle sorularda bir toplama işleminin sonucu tek ise ben neyi biliyorum? Bunlardan biri çift olacak, biri tek olacak ama kesinlikle şu çifttir, bu tektir diyemem. Tam tersi de olabilir. Ama en azından biri çift, biri tek. Peki bakalım. Bakın yine verilen bilgiden bilgiyle, bilgiyi kullanarak belirli sonuçlar elde ettik. Şimdi öncüllere bakıyoruz. Kesinlikle tek sayıdır demiş. A çarpı B. Arkadaşlar bunlardan biri çift, biri tek olduğuna göre çarpım kesinlikle çift sayıdır. bir kesinlikle yanlış. A artı B, A artı B ne olursa olsun tek sayı. Zaten bulmuştuk.
A artı B artı C. Şimdi arkadaşlar ben A artı B ile ilgili yorum yapabiliyorum. Bunun tek olduğunu biliyorum ama bu soruda C ile ilgili yorum yapmayacaktık. Bakın o kritik noktalardan biri de buydu. Ben iki C'ye çift demiştim. C'nin ne olduğunu bilmiyorum. Onun için buna kesin bir cevap veremem. Sonuç tek de olabilir, çift de olabilir. C'ye göre değişir. O zaman kesinlikle dediği için bunu doğru cevap olarak almıyorum. Yani yalnız ikidir diyeceğiz cevabımız. Bakalım bir sonraki soruda neler sormuş. Aslında baktığımız zaman arkadaşlar hemen hemen sürekli aynı sorularla karşılaştığımızı siz de fark ediyorsunuz. Yine ne demiştik? Tek sayı çift sayı sorularında bölme işleminden uzak duracağız. Yani soruyu bırakıyorum. Hiçbir şeye bakmadan önce tek sayı çift sayı sorusu olduğu için şu bölme işleminden kurtuluyorum. Nasıl kurtuluyorum? üç A artı B'nin karesi beş C şeklinde yazdım. Yani burada bir içler dışlar çarpımı yapıyorum. Peki o biraz önce bildiğimiz, sürekli tekrar ettiğimiz bilgilerimizi bir kullanalım. Şuradaki kuvveti sildim. Şuradaki tek kat sayıları sildim. Aslında özetle bu bana ne diyormuş arkadaşlar? A artı B'nin C'ye eşit olduğu bilgisini vermiş. A artı B C'ye eşitmiş. Ha burada şimdi ya bunların her biri tek biri çift olsa bu tek olur. Çift çift. Ya bu yorumlara giremem. Dursun bakalım ne diyor bana? Hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi A artı B artı C çifttir demiş. Arkadaşlar şöyle bakalım. A artı B artı C'nin çift olduğunu söylemiş. Peki ben soruda neyi bulmuştum? A artı B'nin C'ye eşit olduğunu bulmuştum. Peki aslında bu kısım topladığım zaman A artı B yerine C yazarsam sonuç iki C olmaz mı? E C ne olursa olsun bu ifade çifttir. Yani A artı B artı C'ye kesinlikle çifttir diyebilirim. Ha burada başka bir e, alternatif çözüm olsun. Mesela şöyle bir işlem de yapabiliriz. A artı B, C'yi bu tarafa atsam eksi C eşittir sıfır. Toplamada çıkarmada sonuç değişmiyordu. Yani bu üç tane ifadenin toplamı veya farkının sonucu sıfır. Sıfırda bir çift sayıydı değil mi arkadaşlar? Çifttir sıfır, yani çifttir diyebilirmişim. Bu da ikinci bir çözümümüz olsun. Bakalım. Şimdi bana demiş ki A artı B tek ise bir şart vermiş, C tektir. Evet, eğer A artı B tek ise C zaten buna eşitti. C tektir diyebilirim. A çift ise C tektir. Arkadaşlar dikkat edin, elimdeki bilgi neydi? Şuraya tekrar yazayım. A artı B'nin C'ye eşit olduğu bilgisi vardı sadece. A çift ise A çift ise ben C kesinlikle şudur budur diyemem. Çünkü B'yi bilmiyorum. O zaman üçüncü ifade için kesin bir yargıda bulunamam. Cevabımız ne olacakmış? bir ve iki diyecekmişiz. Taşlar yerine oturuyormuş gibi düşünüyorum. Yeni sorumuzla devam ediyoruz. A, B ve C tam sayıları için. Bunlar birer tam sayıymış. Bana bir çarpma işlemi vermiş ve bu ifadenin bir tek sayı olduğunu söylemiş. Güzel. Tek sayıyı gördüğüm zaman, özellikle çarpımın sonucunun tek sayı olduğunu gördüğüm zaman çarpanların her birinin tek olacağını biliyorum. Yani arkadaşlar şuradaki çarpan ve buradaki çarpan her ikisi de tek bir sayıya eşitmiş. Bir yorumlayalım. üç A artı iki B tek bir sayıymış.
Peki biz neler diyorduk arkadaşlar? Şu bilgilerimizi bir tekrar hatırlayalım. Şu tek katsayıyı siliyordum. B ne olursa olsun iki B ifadesi çift diyordum. O zaman çiftle neyi toplarsam tek olur? Teki. Özetle ben bu bilgiden neyi buldum? Kenara yazalım, bunları atlamayalım. A'nın tek bir sayı olduğunu buldum. Bak B ile ilgili fikrim yok ama bu ifadeden A'nın tek bir sayı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ikinci ifadeyi kullanalım. B kare eksi beş C. E ben bunun da tek olduğunu biliyorum. Peki arkadaşlar şu kareyi atıyorduk. Şu tek katsayıyı da atıyorduk. Neyi buldum buradan? B eksi C'nin de eksi artı fark etmezdi. B eksi C'nin de tek sayı olduğunu buldum. E ben burada neyi biliyorum? İki tane ifadenin toplamı veya farkı tek sayı ise bunlardan biri tek, biri çift olacak veya da tam tersi olacak değil mi? Belki de böyle bir ihtimal de var. Ben o zaman net olarak neyi söylüyorum arkadaşlar? A tek bir sayıymış ve B ve C arasında bu şekilde bir ilişki varmış. Bundan sonra öncüllere bakalım. Neymiş sorumuz? Hangisi daima çift sayı demiş. Bakalım şimdi öncüllerde de arkadaşlar yine uygulama yaparken şu kuvvetleri atıyorsun. A artı B çift sayı demiş. Şimdi sen A'nın tek olduğunu biliyorsun ama arkadaşlar B ile ilgili kesin bir fikrin yok. E sonuç çift de olabilir, tek de olabilir. Buna göre ben bir ile ilgili kesin bir yargıda bulunamıyorum. ikiye bakalım. Yine şu kuvvetleri attım. Bunların hepsi laf kalabalığıydı. B çarpı C çift demiş. Arkadaşlar bu B ve C'den biri tek biri çift olduğuna göre e, çarpanlardan birinin çift olması sonucun çift olması için yeterliydi. O zaman ikinci ifade kesinlikle çift bir sayıdır diyebilirim. E, üçe bakalım. Şimdi arkadaşlar iki tane ifadenin çarpımı var. Ben C'ye kesinlikle çift diyebiliyor muyum? Hayır. C tek de olabilir, çift de olabilir. O zaman A artı bire bakayım. A artı bire çift diyebilir miyim? Dikkat et, A tek bir sayıydı. O zaman A artı bir için arkadaşlar ben kesinlikle çifttir diyebilirim. E, çarpanlardan birinin çift olması sonucun çift olması için yeterliydi. O zaman bu sorudaki cevabımız da ne olacakmış? iki, üç diyecekmişiz. Şıklarda şurayı düzeltelim, fark etmez. iki, üç diye işaretleyelim. Evet. Demiş ki bana arkadaşlar bakın artık hep aynı. Yine yukarıdaki sayı tanımına dikkat etmekte fayda var. Şimdi biz bazen e, testlerde falan bu kuvvetlere negatif sayılar falan getiriyoruz. Sizin dikkatinizi biraz daha e, ölçmeye çalışıyoruz ama ÖSYM işi çok da yokuşa vurmuyor. Tamamen tam sayı, doğal sayı bunlar üzerinden gidiyor. Ve kuvvete böyle negatif tam sayı getirmeyle uğraştırmıyor bizi yani. üç üzeri eksi iki dediğimiz zaman ben bunu tek veya çift diyemem. Testlerde biz sizin dikkatinizi çekeriz ama ÖSYM daha bu işlere çok fazla girmiyor. Bu kadar gıcıklık da yapmıyor. Bakalım şimdi. Arkadaşlar burada da diğerlerinden farklı olarak bakın son sorumuz. Bana yukarıda üç tane ifade vermiş. Dikkat edin, ifadelerin tamamının yanlış olduğu söylenmiş. Buna göre yorum yapacağım. Yani biraz tersten gideceğiz. Bir kere ben şu kuvveti atsam. A bir tek sayı demiş. E bu ifadelerin tamamı yanlış olduğuna göre demek ki ne diyorum arkadaşlar? A çift bir sayı.
Bakalım şimdi. Önce şu yorumu bir yapayım. A artı iki B artı iki C pardon iki C artı üç B. Bunun çift bir sayı olduğunu söylemiş. Aslında ne olacak? Yanlış olduğuna göre demek ki bunun sonucu tek olacakmış. Peki burada nasıl yorum yapacağım arkadaşlar? Dikkat edin. Bana çift sayı demiş ama ifadelerin tamamı yanlış dediğine göre demek ki bunun sonucu tek bir sayıymış aslında. Peki ben şuradaki C ne olursa olsun iki C'ye çift diyordum. E, yukarıda A'nın da çift olduğunu buldum. O zaman şu iki ifadenin toplamı çift. E, şuradaki üçü de atabiliyordum. E, çift bir sayıyla neyi toplarsam sonuç tek olur? Teki. Demek ki B'nin de buradan arkadaşlar tek olması gerekir diyebilirim. A'nın çift olduğunu bulduk ve B'nin tek olduğunu bulduk. Son ifadeye bakalım. Şu küpü attım. B çarpı C'nin çift bir sayı demiş. O zaman arkadaşlar ne olacak? Bu yanlış bir bilgi olduğuna göre B çarpı C demek ki tek bir sayıymış. Peki B'yi bulmuştum. Hatta bulmamıza da gerek yok. Buradan da çıkartabilirmişiz. Arkadaşlar iki tane ifadenin çarpımı tek olduğuna göre çarpanların her biri kesinlikle tek olacak. O zaman biz neyi bulduk? A çift, B tek ve C'nin de tek olduğunu bulduk. Buna göre hangileri çift sayıdır demiş. Arkadaşlar çarpanlardan birinin çift olması yeterliydi. A çifttir dedik. Sonuçta buna göre çifttir diyebilirim. A artı B artı C. E şunların her ikisi tekti. A da çiftti. İki tane tek sayının toplamı çift. Çiftle çiftin toplamı yine çift. İki de her zaman çifttir diyebilirim. Bakıyorum şimdi. A artı B. A çift bir sayıydı. B tek bir sayıydı. Toplamı ne olur arkadaşlar? Çiftle tekin toplamı tek. C ile ilgili ben neyi biliyorum? Tek. O zaman iki tane tek sayının çarpımının tek olduğunu biliyoruz. O zaman üç yanlıştır diyorum. Hangileri çifttir demiş. Buna göre doğru cevabımız ne olacakmış? bir ve iki. Evet arkadaşlar, tek sayı çift sayı sorularını çözmüş olduk. Sizler de tekrar bir bakarsanız aslında çok zor olmadığını, yani daha doğrusu soruları çözebilmek için çok fazla bir bilgiye ihtiyacımız olmadığını, o baştaki özet kısmı bir takip ederseniz çok da rahat yapılacağını ve kesinlikle karşımıza çıkacak bir soru kalıbı olacağını unutmayalım. Yani tekrar baktığımız zaman özetle ne yapıyoruz arkadaşlar? Belirli temel kuralları bildikten sonra toplama, çıkarma, çarpma ve kuvvet kurallarını tek sayı çift sayı ile ilgili bunları bildikten sonra çok rahat yapacağımız ve sınavda kaçmaması gereken sorular olacak. Yani baktığımız zaman bize bir bilgi verecek. O bilgiyi biz özetleyeceğiz. Buna göre öncüller çözecek ve bu tarz sorular kalıp bile değişmeyecek. Sınavda çok rahat yapacağınızı düşünüyorum. Herkese başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.